Çorba küçük.
Ablalar siz ne istiyorsunuz? Çorba, nohut niye istemiyorsunuz?
Mahmut da aynı benim annem tadı 24 yaş.
Etli nohut veren var ya hakikaten.
Açıkçası söyle. Hayır. Bir de gece var ya arabayla köyden
Evi iyi midir?
İşte 4 kişiyiz ya.
Sen ismin neydi abicim? Ben seni tanıyordum.
Ben de Mehmet.
Öyle mi? Aa, vallahi bilmeden Mehmet abi.
Ya bunu cebine koydum ben.
Portakal ister misiniz gençler? Portakal
Ben bunu yemeyeceğim.
ister misiniz?
Daha yer geliriz.
Size ben de vereyim. Şöyle.
Erzurumlar var ya böyle bakıyorlar.
Senin.
Eyvallah. Dayı,
Ablalar siz de
Gençler, bunlar sizin. Bol bol istiyorsun.
Abi bir
Al buyurun hanım.
Mustafa abi
Teşekkürler dayı. Ekmek ver. Dayı tuz da alabilir miyiz? Tuz biber.
Hemen önünüzde bardakta var.
Arkadaşlar
Şurada şurada konservenin arkasında.
Tamam abi.
Abi buyurun hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nohut ve mercimek çorbamız var. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Değil mi? Sana de röportaj yaptım.
Soğuk mu? Soğuk. Hala, kutu.
Çekiyor amca çeksin öyle.
Soğuk soğuk. İyi. Hala oğlum bana. Çay var mı baba? Yemek yok.
Niye sen yemedin? Var mı? Var mı? Hangisi? Çikolata mı var mı? Hangisini istiyorsun? Söyle gidelim. Çikolata mı? Çikolata gibi.
Para tutacak mı abi?
Başka yerden de misafir geliyormuş. Onlar da geliyormuş. Neydim ben, nasıl edeyim?
Eve de gidemem zaten. Şurada otururum.
Eve çıkma.
Çıkamıyorum, gücüm yok oğlum, gücüm yok. Vallahi yok ya. Bunlarım kırık. 6 aydır çekiyorum bu kırığı, bugün içinde.
Yok yok abi şurada.
Kendi de düştü her yerlere düştü. Zalım
Allah yardım etsin.
Başka memleketimde telefon et.
Teyze bunlar çorbaların. Ver abi.
Sizin bir fasulye yemeğiniz vardı.
Bugün getireceğim ben sana. Öğlen pişecek.
Oy kardeş nasıl canıma diye.
Tamam. Öğlen ben getireceğim sana.
Çadırdayım dibine koy oğlum. İstersen bunu üstüne mi koyak kardeş? Dibine mi?
Şimdi pişiriyor onu. Öğlen pişer ben sana getireceğim onu.
Gidemem, burada oturur beklerim oğlum.
Yok yok
Sen git biz getiririz.
Evi biliyoruz ben getireceğim sana.
Biz evi biliyoruz. Sen git biz getiririz.
Şu peynir zeytin.
Mustafa. Evet. Bir bakar mısın?
Bak işte 2 günlük yerden idare Gelemiyorum.
Teyzenin evini sen tam olarak biliyorsun değil mi?
Buyur teyze.
Evet. Ya yemek piştiğinde şey yapalım. Beraber yemek de götürelim ya.
yapar, bu yapar.
Efendim şu anki halimizi görüyorsunuz. Yardımlarını bizden esirgemeyen, şu anda bizlere çoluk çocuğunun rızıklarını gönderen Iğdır Valiliğine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. 6-7 gün sonra nihayet bu sefer karnımız sıcak bir yemek yedi. Onun için ben buradaki bütün personele, Iğdır Valiliğine, Iğdır halkına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Depremzedeler adına.
Sevgili Iğdır kardeşlerim, sizlere çok teşekkür ederim. Valinize, kaymakamımıza, belediye başkanına, halkına çok çok teşekkür ederim. Bütün yardımsever Türk vatandaşlarına sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Hepinizi seviyoruz Gölbaşı halkı olarak.
Akşamlar. Iğdır Gazi İyiboya Karakoyunlu Okulu'na teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Iğdır Valiliğine, Iğdır Kaymakamlığına, Iğdır'da bulunan kaymakamlıklara, belediye başkanlıklarına hepsine teşekkür ederiz. Gerçekten yani burada zor durumda olan insanlara yardım ettiler. Yemek getirdiler. Allah razı olsun yani. Bir gün biliyoruz ki yani zor durumda olsa kardeşlerimiz var. Allah razı olsun hepsinden. Hani Allah kimseye böyle bir şey göstermesin. Biz şu an buradayız. Durumlarımız sıkıntılı değil ama sıkıntılı olan insanlara yardım getirdiler. Getirmeye de devam ediyorlar. Allah razı olsun.